Herkese merhabalar, günaydınlar. Ben Atilla Özkan. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir seri başlatıyoruz arkadaşlar. Böyle e, bir fikir geldi aklıma. Hani çok orijinal olmasa da faydalı olacağını düşündüğüm bir şey. Böyle her sabah kısa şöyle on dakikalık videolarla hem bir e, Don't Break the Chain derler ya, zinciri kırma serisi. Hem de böyle kısmen kişisel gelişim serisi diyebileceğimiz bir şey yapmaya karar verdim. Bunu kendi adıma aslında bunu daha çok kendim için yapıyorum. Neden? Biraz daha böyle disiplin, düzenli vesaire bu noktada gelişim sağlayabilmek için. Hem de işte burada her sabah piyasayla alakalı kısa notlar, bugün beklentiler neler, piyasaları neler bekliyor. Çok kısa da onların üstünden geçeceğiz. Bunun böyle haftalık e, sprintler halinde yapmayı planlıyorum. Her haftanın bir hedefinin olmasını düşünüyorum. Burada hedeflerimi sizle de paylaşacağım. Böyle isterseniz bu yolculuğu beraber de yürütebiliriz. Hem böyle sabahları kısaca böyle bir piyasa notlarına da beraber bakarız. Şimdi bu kapsamda neler yapacağız? Benim kendi adıma koyduğum hedefler var. Biri de bir kitap okuma hedefi paylaşacağım sizinle beraber. Hemen göstereyim kitabı da. Bu haftanın hedefi arkadaşlar şöyle, e, Richard Thaler'ın Akıllı İnsanların Mantıksız Kararları. Bu hafta bu kitap bitecek. Ha, bittikten sonra da belki kitaba özel ayrı bir video da çekerim. Sonrasında da e, yani hem bu okumalara devam etmek istiyorum. Daha doğrusu zaten düzenli okuma yapıyorum ama biraz böyle dağınık oluyor. Bunları iyice bir e, düzene koyma amacıyla yaptığım bir şey olacak. Hem de her sabah bir buluşmuş oluruz. Çok kısa bir selamlaşmış oluruz. Belki siz de isterseniz böyle düzenli bir yolculuk yapmak istiyorsanız beraber bu yolculuğu yapabiliriz, onu söyleyeyim. Ee, bu kitap neyi anlatıyor ondan bahsedeyim önce. Bu davranışsal finans noktasında Nobel ödüllü bir kitap arkadaşlar. Hani finans alanındaki en e, büyük kırılmalardan birine imza atmış eserlerden bir tanesi. Richard Thaler ve e, yani arkadaşları diyeyim yani o dönem insanların fark ettiği şu oluyor. Ekonomide insanlar yeterince rasyonel değiller. Bu rasyonelliğin, daha doğrusu akıllı insanlar irrasyonel hareketler yapabiliyorlar. Ekonomik davranışlarında tutarsızlıklar olabiliyor. Mantıkla izah edilemeyecek şeyler olabiliyor. Bunun nedenleri ne? Bunu anlamaya çalışıyorlar aslında, tamam mı? Bu kitapta da muazzam örnekler var. Yani o yüzden kitabın ismi çok da güzel geldi bana. Akıllı İnsanların Mantıksız Karar, Kararları diye. Bunun piyasaya bakan yönü, buradaki e, piyasaya demişim, ekonomiye bakan yönü. İnsanlar neden bu şekilde davranıyor? Uzatmayayım, burada o kitabı okuyor olacağız. Şimdi e, genel olarak hepimizin bir amacı var. Şimdi e, serinin şeyini de, başlığın adını da her gün bir adım daha koydum. Bunun sebebi şu arkadaşlar, çok kısa niye böyle bir şey yapıyorum? Hepimizin e, hayatta belli başlı amaçları var. Zaten zor bir ülkede yaşıyoruz. Hayat her geçen gün daha da zorlaşıyor. İnsan bazen düşebiliyor, bazen motivasyon kaybedebiliyor, bazen işte umutsuzluğa kapılabiliyor, disiplinini kaybedebiliyor vesaire. İstedim ki burada hep birlikte, beraber bir şeyler yapmaya çalışalım. E, şunu fark edelim, yani yalnız değilsiniz, bir şeyler yapmaya çalışan tek insan siz değilsiniz. Hepimiz bir şeyler çabalıyoruz. Belki birlikten kuvvet doğar mantığıyla birbirimizin böyle e, motive edecek bir şey yapıyor olabiliriz burada. Amacım buydu aslında.
Genel olarak e, serinin amacı bu olacak arkadaşlar. Umarım siz de ilgilenirseniz beraber e, bu yolculuğu yaparız diyeyim. Şimdi bugün hemen hızlıca şeyden bahsedeyim. Piyasa neler bekliyor? Bugün e, saat onda Türkiye'de enflasyon verisi açıklanacak. Hatta hemen beklentiyi de söyleyeyim size. iki nokta seksen üç gelmesi bekleniyor Ekim ayı enflasyonunun. <clears throat> Bu oranın altında bir enflasyon rakamı gelmesi faiz indirimi açısından da Merkez Bankası'nın önünü açacağından arkadaşlar açılışta direkt Borsa İstanbul'a olumlu yansımasını bekleriz eğer verinin şey gelmesi, beklenti veya beklenti altı gelmesi. Çünkü bir ay, bir ay önceki ay e, verisi gerçekten şey gelmişti. Piyasanın beklediğinin çok üzerinde gelmişti. O ciddi bir problem yaratmıştı. Ya muhtemelen beklentilere paralel gelir diyebiliyoruz ama hani kestirmek mümkün değil. Zaten şurada iki saat kaldı. Onu da oturup takip edeceğiz. Hani o borsanın e, zaten başlamış olan diyelim kısa vadeli yükseliş trendinin biraz daha köpürmesine sebep olabilir. Ondan bahsedebiliriz. Yine gün içinde beklenen A B D'den P M I verileri bekleniyor arkadaşlar. Üretim satın alma tarafı özellikle. Ee, P M I verilerinde de şöyle bir mesele olacak. Hani onun piyasalara etkisi ne olur? Aslında çok sağlam bir etkisi olmaz veri beklendiği gibi geldiği sürece ama beklenenin çok altında bir veri gelmesi zaten bu likidite sorunlarının da baş göstermesiyle beraber hani piyasanın canını sıkacak bir etki yaratabilir orada. Beklentiye paralel gelmesi bizim en çok istediğimiz şey aslında. Böyle ne çok üstünde ne çok altında bir veri, en böyle tadında olacak veri beklendiği gibi gelmesidir. Bir de bu haftanın beklenen haberlerinden önemli bir tanesi de biliyorsunuz ki bu Çin'le anlaşma halen imzalanmadı. Yani e, insan korkuyor tabii işin içinde Trump gibi bir karakter olunca, her ne kadar övgü dolu sözler söylenmiş olsa da karşılıklı belki de <laughs> imzalanana kadar atılacak bir gol aranıyor arka taraftan. Zannetmiyorum, hani piyasa da beklemiyor, ben de beklemiyorum ama hani şu anlaşma bir imzalansa da biz de rahatlasak modundayız aslında. O yüzden e, bu hafta takip ettiğimiz verilerden bir tanesi de o olacak. Şimdi çok kısa şöyle piyasalara da bir bakış atalım. Ben bir grafiğimi ayarlayayım oradan. Ee, hatta bir saniyenizi rica ediyorum. Dün zaten bir bakmıştık piyasaya. Hani bugün direkt çok şey olmayacak. Borsamız açılmadı. Altın tarafından bir bakalım. Altında şöyle tamam, yani bant içerisinde hala şu mumun içerisinde hareket ediyoruz. Burada düşen trend kendini koruyor diyebiliriz. Öyle anormal bir yükseliş de yok, düşüş de yok. Hani bakıyoruz, tamam, bu tarafta böyle. Ee, vadeli tarafta olumlu bir açılış oldu A B D borsalarında. Hemen oraya da geçelim. Şu an böyle o tarafta çok bir bozulma yok arkadaşlar. Şu an vadelilere bakabiliyoruz. Saat dört buçukta yani Türkiye saatiyle e, A B D borsaları açılacak. Dediğimiz gibi burada da böyle anormal bir şey beklemiyorum aslında. Hani e, bugünkü trendin devam etmesi beklenir diyeyim. Nvidia bilançosu gelecek bir e, kısa bir süre sonra. Oturup on, onun da e, mutlaka etkisi olacaktır ama o daha çok Nasdaq etkileyecektir. Şöyle bir dolar endeksine de bir bakmaya çalışalım beraber. Var mı anormal bir dalgalanma? Burada da anormal bir dalgalanma yok. Daha zaten hani dün e, detaylı analiz yaptığımız için bununla alakalı çok uçuk kaçık bir şey beklemiyoruz bu tarafta.
Kriptolar tarafında bir e, pazartesi rutini olarak bir kan gölüne uyanmış bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, yine piyasayı paramparça etmişler. Bunu şöyle düşünüyorum ben. Yani e, sebebini çözemiyorum çünkü bir haber akışı yok. Haftalık kapanış güzel geldi. Hani bu hareket dikkat edin. Yani günlük kapanıştan sonra gece üçten sonra çatır çatır aşağı vurdukları bir hareket oluyor. Bu aslında bize güzel alım fırsatları verebilir. Neden? E, işte bu anlaşma imzalanır. Ne bileyim, yapılacak bir iki olumlu açıklamayla beraber A B D borsaları da kendi yoluna girerse, yani saat dört buçuktan sonra bu piyasanın biraz daha e, normal bir hal alması da mümkündür. Burada kısa vadeli trade imkanları verebiliriz. Yani şu an birçok enstrümana bakıyorum şöyle. Yani e, bakalım. Şöyle bir negatif uyumsuz, şey pozitif uyumsuzluk vesaire var mı? Onları kovalıyorum ama şu an bariz e, bir yani pozitif uyumsuzluğa yakın ama çok da pozitif uyumsuzluk sayılmayacak belli başlı şeyler var ama desteklere geldiğini görüyoruz. Belki bu dört buçuktan sonra kısa vadede de olsa bir alsat için fırsat veriyor olabilir arkadaşlar bize. Yani bunu da gün içinde takip etmek gerekiyor. Buradan e, hemen şeye kapılmamak gerekiyor. Bakın şimdi çok tuhaf hareketler. Mina'da mesela yüzde altmış beşlik bir yükselişten sonra hani en tepeden yaptığı düşüşe bakıyoruz. Şuradan bakıyorum yüzde otuzluk bir düşüş. Yani bu piyasa böyle bir piyasa. Burada işlem yapacaksak ona göre yapmamız gerekiyor işte. Bunu da söyleyeyim. Bu tarafta da e, hemen panik yapacak bir durum var mı? Haftalık kapanış aslında olumlu gelmeseydi, ya olumlu dediğim hani haftalık kapanış böyle gelseydi çok can sıkıcı olabilirdi belki ama bu düşüşlerin bu hafta içerisinde toparlanması en azından şimdilik daha olası geliyor. Bunu zaten her sabah değerlendiriyor olacağız birlikte. Şu aşamada böyle çok korku panik yapacak bir şey var mı derseniz çok da yok arkadaşlar. Yani oturacağız, izleyeceğiz. Destekler kırılmasın yeter. Şöyle totallerin üzerinden de hızlıca bir geçelim. Total bir destekte, total iki destekte, total üç destekte. Yani denemek için fena bölgeler değil aslında. Yatırım tavsiyesi de olmasın. Bunları da belirtmiş olayım. Dediğim gibi e, bu hem serinin ilk videosu oldu. Hem de e, pazar günü zaten detaylı bir analiz videosu çektiğim için hani geceden sabaha çok da bir şey değişmedi. Oturacağız, izleyeceğiz her sabah piyasayı beraber. Son kez amacımı tekrar edeyim. Burada e, her sabah hem böyle karşılıklı bir ufak bir 1-iki dakikalık bir sohbet, piyasaya genel bir bakış, bugün hangi verileri bekliyoruz onu bir beraber inceliyor olacağız. Sonrasında da e, kısa bir video olacak. Bunu kapatıyor olacağız. Amaç burada bir yolu beraber yürümek. Son kez hatırlatayım. Yani hepimizin hayatta farklı amaçları var, dertleri var. Zorlanıyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz. Bazen e, motive olamıyoruz vesaire. Belki burada hep beraber e, yorumlardan konuşuruz. Belki bu yayınları canlı yayın versiyonuna e, çeviririm. Oradan konuşuruz. Beraber bir yolu yürürüz sizin için de uygun olursa. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyeyim. Kendinize iyi bakın.